Peki e, saç ekimi de mi yapıyorsunuz siz?
Saç ekimi de yapılıyor, evet, merkezimizde saç ekimi de yapılıyor.
Niye kendinize yapmadınız? <laughs>
Şimdi bunu çok sık e, soruyorlar. E, her şeyden önce e, bulunduğumuz yerde saç ekimi çok kısa bir süre, süre alan bir uygulama. Öncesi ve sonrasıyla ben e, ameliyata girerken sonuçta biz başımıza bir kep dediğimiz bir şey takıyoruz.
Hı hı.
Bunu taktığımız takdirde saçı korumak mümkün olmuyor.
Ha, tahriş olabilir. Doğru.
E, saç ekiminden öncesiyle ve sonrasıyla hasta randevularını e, en az iki hafta öncesi, iki hafta sonrasını iptal edeceğimizi düşünürsek bizim bir aylık tamamıyla işlemlerimizin durması demek oluyor ki bu da pratik olarak mümkün olan bir şey değil.
Doğru. Peki saç ekiminde e, herhangi bir risk var mı?
Saç ekiminde tabii ki bu bölgede hastada herhangi bir şekilde yara iyileşmesi gecikiyorsa, hasta kemoterapi almış bir hastaysa veya radyoterapi almış bir hastaysa e, ve yara iyileşmesini geciktiren durumlarda saç ekimini hastanın bu durumu geçici ise geçici olan sürede ortadan kalktıktan sonra yapılmasını öneriyoruz. Ya da e, mantar enfeksiyonları gibi ki halk arasında saç kıran denen strese veya mantar enfeksiyonlarına bağlı olarak ortaya çıkmış olan e, kel alanlara veya seyrelmiş saç alanlarında saç ekimini yine geciktirmek en doğrusu. Bir diğer nokta yine hastanın e, sürekli tedavi aldığı durumlarda sistemik hastalıklar diyoruz, biraz önce kabaca değindik. Bunların içinde diyabet olabilir, karaciğer hastalıkları olabilir. Yine uygulanacak tedavide hangisi risk teşkil ediyorsa ona göre bu tedavileri geciktirmek gerekebiliyor. Yine cildin kendi kronik hastalıkları var. Sedef hastalığı gibi veya Sjögren sendromu dediğimiz halkım, halkımızın tam olarak deyimin karşılığını şu anda açıklamak oldukça uzun sürecek. Bu tip e, hastanın birkaç günde geçiştiremeyeceği hastalıkların o yapılacak tedaviye, saç ekimine ya da e, uygulanacak lazer tedavisine risk oluşturup oluşturmadığı değerlendirildikten sonra yapılması en doğrusu. Bir diğer nokta saç ekiminde saç dökülmesi hala devam ediyorsa yoğun bir şekilde yine saç ekimi belli bir süre ertelenmesi en doğrusudur.
Peki e, şeye gelirsek, kadınların korkulu rüyası selülite gelirsek, onun için ne gibi yöntemler var şimdi bu dönemde?
Selülit yüzyıllardır doğal bir süreç olarak kabullenilmiş, fizyolojik bir olay olarak yaşlanmayla beraber ortaya çıkan bir tablo olarak görülmüştür. Ancak yapılan araştırmalarda dolaşım bozukluğu olarak kendini göstermeye başladı. Belli bir süre sonra da oldukça ağır, ödemli, ağrılı ve bacakta ve kalçalarda E, koltuk düğmeleri gibi içeri doğru batan portakal kabuğu görünümü gibi bir tabloyla kendini gösterir. Tabii ki bunlar için bugüne kadar uygulanmış birçok tedavi, denenmiş birçok tedavi birkaç aya kadar olan sürelerle kendini başarılı gibi gösterse de uzun süreçte yine selülit tablosunun geri dönmesiyle başarısızlığı ortaya çıkmış. Ancak son iki üç yıllık dönemde akustik dalga tedavisiyle bu konuda oldukça etkili sonuçlar aldık. iki yıllık süreçte tedavi ettiğimiz hastalarda selülitin nüksetmediği, bu bölgede beraber değil, bir aylık süreçte bitiyor.
İki yıl boyunca mı sürüyor bu tedavi? Ha.
Ancak iki yıllık takip ettiğimiz hastalarda birçok hastamız bizim sürekli gelen hastalar.
Hı hı.
iki yıl önce tedavi ettiğimiz hastaları kontrol etme imkanı buluyoruz. Ve arada e, idame ettirmelerine bile gerek bırakmadan bir ay, bir yıl önceki, iki yıl önceki yaptığı tedavilerle hala tablonun korunduğu, elastikiyet kayıplarını da düzelttiği, sarkmaları da toparladığı düşünülecek olursa vücudun formunu koruduğu rahatlıkla gözlenebilmekte. Hatta belli birkaç kiloya kadar, tabii ki bu on kilo gibi yüksek bir kilo oranı değil, birkaç kiloya kadar kilo alan kişilerde dahi vücutta deformasyonların olmadığını gördük yaptığımız hasta tedavilerinde. Uygulama ağrısız bir yöntem. Biraz önce e, ilk konuşmanın başında söylediğimiz mevsimsel bir uygulama değil. Yazın, kışın, bahar aylarında her zaman yapılabiliyor.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde uygulamadan sonra güneşe çıkmama gibi bir risk yok. Son derece faydalı. Tabii ki biz bu akustik dalga tedavisini tek başına değil, belli bir tedavi kombinasyonu içinde veriyoruz ki vücudun metabolizmasını da dengeleyerek daha hızlı sonuç alıyoruz.
Peki e, bu şey de iyi gelmiyor muydu mezoterapi?
Mezoterapi son yirmi beş yıllık dönemde oldukça popülerize olmuş bir yöntemdir. Önceleri mezoterapi sadece deri altı dokusuna e, iğnelerle verilen bazı ilaçlardan oluşmaktaydı. Tabii ki iğnelerle bu tedavi yapılırken kişi bir hayli ağrı hissettiği için tedaviyi çoğu hasta yarıda bırakıyordu. İğnelerden dolayı yer yer morarmalar, iltihap oluşumları ve bölgede lekelerin kalması, karar, siyahlıkların oluşması, morluk oluşan yerde belli bir süre sonra bunun tamamıyla bir siyahlığa dönüşmesi gibi tabloyla karşı karşıya kalabiliyordu kişiler. Bu yüzden mezoterapi çok fazla popülerize olmasına rağmen kullanım alanı bulamamıştı.
Hı hı.
Ancak iğnesiz mezoterapi dediğimiz yöntemle, elektroporasyon yöntemi, monopolar elektrik akımıyla vücuda Vermemizi e, istediğimiz, planladığımız ilaçlar rahatlıkla üç ile altı dakika gibi kısa bir sürede verilebilmekte ve sonuç alabilmekteyiz. Ancak şu var ki tabii ki hastanın problemine göre e, akustik dalga tedavisi veya mezoterapi hangi uygulamayı seçeceğimiz problemlere göre değişmekte. Mezoterapi vücutta akustik dalga tedavisi kadar etkili olamazken yüzde e, harikalar yaratabilmektedir. E, minimal oranda hafif kırışıklıklarda, hafif lekelerde, gözenek açıklıklarında iğnesiz mezoterapi ile üç dakikada yüzde beş on yaş gençleşme sağlayabilmekteyiz. Bazı hastalarımız e, akşam programlarına gitmeden önce hem yüz, el sırtı ve göğüs dekoltelerinde iğnesiz mezoterapi uygulattırıp hiçbir ağrı hissetmeden, kanama olmadan, sızlama olmadan, hiçbir riski olmadan istedikleri gibi programlarına devam edebilmekte. Yazın bile uygulanması nedeniyle diğer tedavilere bir üstünlüğü vardır. Tabii ki iğnesiz mezoterapiyle yüzü sarkmış bir kişinin yüzünü yüz germe ameliyatına gerek kalmadan toplarız demek de mümkün değildir. İğnesiz mezoterapinin minimal oranda problemleri ortadan kaldırdığını anında üç ile altı dakikada gelen hastalarımıza gösterebilmekteyiz.
Yeah.
İğnesiz mezoterapi sadece burada elektrik akımıyla vitamin, mineral ve e, antioksidan maddelerin verilmesi değil, beraberinde büyüme faktörleri, growth faktörler dediğimiz faktörlerin verilmesi, D N A, R N A gibi eser elementler gibi, elementler gibi deri ve deri altı dokusunun yıllarca kaybettiği ve e, beslenmeyle, diyet ve beslen, düzensiz beslenmeyle kişinin alamadığı maddelerin rahatlıkla cilde verilmesiyle çok hızlı bir şekilde sonuç aldığımızı gösteren bir yöntem.
Onları da tamamlıyor. İbrahim Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bizi geldiniz, yine bilgilendirdiniz yeni yöntemlerle. İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Sizinle olmak her zaman çok güzel.
Sağ olun. Çok mersi.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.